Selamünaleyküm cümle güzel insanlara. Ve aleykümselam cümle insanlara. Şu an itibariyle yolculuk eden ve edecek olan güzel insanlara, yolculuk eden ve edecek olan güzel insanlara sağlıklı, güvenli, huzurlu olarak, vicdanlı olarak hayırlı yolculuk etmelerini Cenab-ı Allah'ımdan temenni ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Allah'ımdan cümle güzel hastalarımıza acil şifalar temenni ediyorum. Hastalarımızla ilgilenen güzel insanlara sağlıklı, güvenli, huzurlu olarak görevlerinde yüksek başarı ve kolaylıklar temenni ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şu anda görevleri başında çalışmakta olan güzel insanlara, şu anda görevleri başında çalışan cümle güzel insanlara sağlıklı, güvenli, huzurlu olarak, sağlıklı, güvenli, huzurlu olarak görevlerinde yüksek başarı ve kolaylıklar Yüce Allah'ımdan temenni ediyorum.